Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere Unity'de e, Lerp fonksiyonunu kullanarak kendi tween e, hareketimizi nasıl yaparız onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce herhangi bir duyurum yok. Düşüneyim şöyle, aşağıdaki Discord'a gelirseniz sevinirim sadece. Sohbet muhabbet pek akmıyor eskisi kadar ama gelirseniz belki akar sohbet muhabbet ve sorularınız olursa da orada yanıtlayabilirim. Hani video tavsiyeleriniz vesaire varsa yorumlarda göremiyor biliyorum. Discord'a girip e, oradaki öneri ve şikayet kısmını okuyorum genelde. Çok şey yazılmıyor ama e, yazılanı okuyorum, yapmaya çalışıyorum. Şimdi geçen hafta Tween, Do Tween videosu çekmiştim. Bayağı ilgi gördü, sağ olun. E, bu hafta da dedim ki hani kendimiz bir Tween hmm, hareketi yapan bir fonksiyon yazmak istersek nasıl yazarız? Onu anlatacağım. Ee, hani Do Tween böyle mi çalışıyor sanmıyorum ama e, hani Lerp kullanarak kendi basit bir Do Tween'imizi nasıl yaparız? Hem belki Do Tween kullanmak istemiyorsunuzdur ya da mantığını anlamak istiyorsunuzdur nasıl çalıştığının. Ben onu anlatacağım. Ee, Lerp fonksiyonunu kullanacağım. Şimdi Lerp ne Unity'de? Açılımı lineer interpolasyon diye geçiyor aslında. Lerp diye kullanıyoruz. Genelde bir hareketi yumuşatmak için kullanıyoruz aslında. Şimdi ekranımdan da örnek vermek gerekirse, e, Lerp aslında bizim bir başlangıç değeri alıyor. Şu kırmızı turuncu kutu bizim player'ımız olsun, başlangıç pozisyonu. Mavi de bitiş olsun. E, bu Lerp fonksiyonu iki e, pozisyon arasında bize bir nokta veriyor. Bir vektör üç, hani bu mataj, e, vektör üç lerp kullanıyorsanız bu size vektör üç veriyor. Mataj veriyorsanız içerisine herhangi bir değer koyduysanız onu. Ben vektör üçmüş gibi anlatacağım. E, şu ikisinin arasında bize pozisyon verdiğini düşüneceğim. Nasıl pozisyon veriyor? Biz bu ikisinin arasında bir pozisyon veriyor. Ama neye göre veriyor? Bu T değeri vardı ya, hani genelde vektör üç lerp yazarken bir başlangıç değeri yazarız. Bir bitiş değeri yazarız pozisyon olarak. Bir de sonuncuya da bir float değer yazarız. Aslında o float değer e, bizim e, yüzdeliğimizi belli ediyor. Yüzdeliğimizi ya da iki değer arasındaki, iki pozisyon arasındaki tam olarak neresinde istiyorsun e, değeri gibi düşünebilirsiniz. Salak gibi anlattığımı düşünüyorum. E, o yüzden örnekle anlatacağım. Örnek veriyorum, bu bizim başlangıç pozisyonumuz ve bu bizim bitiş pozisyonumuz. Ve biz o sondaki üçüncü değere F'ye de sıfır nokta beş verirsek eğer, yani tam iki noktanın ortası diyebiliriz. Yani o da buraya denk geliyor. Örnek veriyorum, o T'ye sıfır bir yazdınız. sıfır bir yazarsanız da şurada bir değer verecektir. Ya da sıfır dokuz verirseniz e, bitiş çizgisine daha yakın bir değer verecektir size. sıfır yazarsanız kendi başlangıç pozisyonu, bir yazarsanız da bitiş pozisyonu verecektir. Ee, yani temel çalışma mantığı bu. Bir iki nokta veriyoruz ve bir de Adını unuttum onun. Kod yazarken orada yazıyordur zaten. O üçüncü değişkeni veriyoruz. Ve o üçüncü değişkene göre bize bir vektör üç için konuşuyorum yine. Bir vektör üç tipinde bir pozisyon veriyor bize. Biz de e, bu mantığı kullanarak e, tween yapacağız. Tween nasıl yapacağız? Şimdi bu bize bir pozisyon veriyorsa ve ben bunun, yani şundan örnek vereyim yine, iki saniyede buraya gitmesini istiyorsam nasıl yaparım? Şimdi ee, şöyle düşünün. Sıfırıncı saniyede bu başlangıç noktasında olmalı. İkinci saniyede de bitiş noktasında olmalı. Şimdi benim bu araya bir yüzde hesabı katmam lazım. Yani o t değeri maksimum bir, minimum sıfır olacak şekilde bir değer yapmam lazım. Yani benim e, bir saniye geçtikten sonra tam ortada olması lazım. Peki bunu nasıl hesaplayacağım? Biz e, geçen süreyi toplam süreye böldüğümüz zaman bu bize e, istediğimiz konumu vermesi lazım. Örnek veriyorum. E, buradan buraya iki saniyede gidecek ya. Buradan şuraya iki saniyede gidecek diyelim. Biz e, bir, bir, birinci saniyedeki konumunu öğrenmek istiyorsak ne yaparız? iki saniyede tam gitmişse bir saniyede ne kadar gitmiştir diye bir e, çok basit bir oran orantı kurarız. Ve o da e, bir bölü iki sıfır nokta beşe denk gelir. Yani o da tam ortasındadır diyebiliriz. Ya da e, hani mesela beş saniyede gitsin diyelim. beş saniyede buraya gidiyorsa eğer e, ben bir saniyede nerede olduğunu öğrenmek istiyorsam ne yaparım? Geçen süreyi toplam süreye bölerim. Yani bir, bir, bir bölü beş yaparım ve o da bana sıfır nokta yirmi gibi bir sayı verir. Ve o lerp'teki üçüncü değere ben sıfır nokta yirmi yazarsam da bana şuralarda bir yerde bir pozisyon verecektir. Mantığı bu şekilde. Bilmiyorum, umarım anlatmışımdır. İyi anlatmışımdır. Şimdi kodunu yazalım beraber. Belki o zaman daha iyi anlarsınız. Kodum solda açık benim. Yine de e, bakacağım. Haberiniz olsun yani. Böyle dönüyorsam koda bakıyorumdur. Şimdi bunun adı player olmasın. Start position olsun. E, bu da target olsun. Hedef. Bu da bizim player'ımız olsun. Player'ımızın rengini daha belirgin bir renk yapalım. Yeşilimsi bir şey olsun. Aynen. Tamam. Şimdi e, bunun değerini şuraya alalım. Şurada olsun. Okey. Şimdi ben e, bir adet kod oluşturdum. Tween diye. İçi boş. Hiçbir şey yapmadım. Sadece adı Tween diye oluşturdum. O da videoda Visual Studio'nun açılmasını beklemeyelim diye. E, bunu şuraya sürüklüyorum. Tamam. Yani bizim player'ımıza sürükledim bunu. Şimdi Tween kodunu açalım ve kodlamaya başlayalım. Şimdi e, biz bizim kodumuz ne yapıyordu? Ne yap ya da Tween ne yapıyor? İki tane pozisyon alıyor. Başlangıç pozisyonu ve bitiş pozisyonu ve bir de ne kadar sürede gideceğini alıyor aslında. O mantıkta bir şey yapalım. Şimdi başlangıç pozisyonu ve bitiş pozisyonunu dışarıdan tanımlayalım. Public e, Transform bir tanesi başlangıç. Buna P bir diyelim, yani pozisyon bir ya da başlangıç bir çizelim. Start diyelim, end diyelim. Daha iyi olsun. Bir de public float, e, ne kadar sürede gideceği, time diyelim. Time to go diyelim. Doğru bir İngilizcem bilmiyorum ama time to go diyeceğim. İkisini de public yaptım. Private yapıp serialize field, chart yapabilirdik. Sadece mantığı anlatmak için hızlı olsun diye public yaptım. Şimdi biz e, ne yapacağız? Update içerisinde sürekli bir timer'ımız olacak bizim. Ee, onun içinde bir tane private float tipinde timer diyorum. Bu da sıfırdan başlayacak zaten. Ee, Okey. Bir de bool oluşturayım. Private bool ne diyelim buna? Ee, tweening diyelim. Ee, is tweening. Yani tween yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Bakıyorum şöyle. Chart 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 chart. Aynen, tamam. Şimdi ee, diyeceğim ki if is tweening ise, yani tweening yapıyorsa şu an ne yapacak? Ee, geçen süre sürekli artacak. Yani timer artı eşittir time nokta delta time. Timer sürekli artacak. Ama şunu belirtmekte fayda var. Time nokta delta time e, la toplamak sürekli aynı süreyi veriyor mu bilmiyorum. Büyük olasılık vermiyor. Yani benim time nokta delta time ile elde ettiğim iki saniye e, gerçekte geçen iki saniye denk olmayabilir. Haberiniz olsun. Yani bu yüzde yüz doğru bir yol değil ama e, hani saniyeyi şey yapması açısından, simüle etmesi açısından iyi bir örnek. Şimdi diyorum ki e, timer sürekli artsın. Okey. If timer büyüktür eşittir e, time to go'ya, yani limite gelmişse, belirlenen limite, ne yapacak? E, is tweening false olacak. Yani artık daha fazla tween hareketi yapsın istemiyorum ben. Tamam. If'in altına da şey yazıyorum. Ee, şunu if en altta olsun. Hani zaman bitmişse artık daha fazla gitmesin. Şimdi benim e, ne demiştim? Süreyi, geçen süreyi toplam süreye böleceğiz ya. Aslında o da bir yüzdelik değer tutuyor. E, benim onu tanımlamam lazım. Şuraya ben float percent yazıyorum. Yani yüzde demek. Eşittir. Geçen zaman bizim neydi geçen zamanımız? Timer adındaki şu private değişken. Toplam zaman ne? Time to go. Bu bize percent'ı verecek. Örnek veriyorum. beş saniyede gidecek ya. Birinci saniyedeki konumunu öğrenmek istiyorsam ben lerp'teki üçüncü değere bir bölü beş yazacağım. sıfır nokta yirmi verecek ve iki değer arasındaki sıfır nokta yirmiye denk gelen pozisyon benim artık e, oradaki karakterim, oyuncum her neyse onun değeri olacak.
Ee, bu percent'ı da ne yazacağım? Lerp yazacağım. Şimdi e, bunun bu kod e, direkt karakterde olduğu için karakterin içine yazacağım. E, istiyorsanız karakteri de şurada ayrı tanımlayıp hareket ettirebilirsiniz. E, ben karakterin içine yazdım direkt. O yüzden transform nokta position demem yeterli olacaktır. Neye eşit? Vektör üç nokta lerp. Gördüğünüz gibi bir sıfır, bir A vektörü, bir V vektörü, yani başlangıç, bitiş ve bir de e, şey değeri alacak. T değeri. T değeri de e, o değere göre hangi pozisyonda olması gerektiğini belirtecek. E, ilk değere start'ın pozisyonu veriyorum tanımladığımız. Diğerine end'in pozisyonunu, yani gideceği yerin pozisyonunu veriyorum. Ve üçüncü değişkene de e, yüzde kaç gittiğini, yani yüz, süre, yüzde kaç süre geçtiğini veriyorum. Ve e, bir sıkıntı olmaması lazım şu an. Bunu çalıştırmak için if input nokta get key down space'e basarsam çalışsın diye bir kod yazıyorum hemen. Şöyle e, is tweening true olsun. Tamamdır. Ee, okey şimdi bakıyorum şöyle, eksik bir şey yok. Çalışması lazım diye düşünüyorum. Deneyelim hep beraber. Ee, bu kod da burada başlangıç pozisyonu şu start position. Ee, bitiş bu ve iki saniyede buraya gelsin diyorum. Başlatıyorum. Süreye bakacağım doğru mu diye. Ee, şu O B S'ten kayıt alıyorum. Soldan süreye bakacağım. Okey, burada iki saniyede gidecek mi? yirmi dörtte başlattım. Ee, evet, çalışmadı. Neresi çalışmıyor acaba? If is tweening timer büyüktür eşittir. Timer, timer, timer eşittir. Okey. Key code space'e basarsa is tweening true olsun. Is tweening. Okey, niye çalışmıyor acaba? Timer artı eşittir time nokta delta time olması lazım. Aynen, hiçbir sıkıntı yok. Ee, if bitmişse durması lazım aslında. Bakıyorum şöyle, yanlış bir şey mi yazdım? Hayır. Tekrar başlatalım. Belki bir hatamız olmuştur. Aynen, tamam. Ee, Space ile alakalı bir sorun olmuş, anlamadım. Şimdi ee, süreye bakacağım tekrar. iki saniye dedim. Oraya gerçekten iki saniyeye yakın bir sürede mi gidiyor? Onu anlayalım. Ee, gidiyor aslında. Kod çalışıyor. Mesela şu an yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz geçe bastım. Aynen otuz geçe orada oldu. Yani iki saniyede orada oldu diyebiliriz. Ben buraya on yazarsam eğer DOTween'deki gibi e, on saniyede gideceği için o otomatikman hızını azaltacak gibi düşünebilirsiniz. Daha yavaş bir şekilde hareket edecek. Bakalım şimdi. Space'e basıyorum. Aynen gördüğünüz gibi oradan oraya on saniyede yavaş bir şekilde gidiyor. Ben bu tabi ne kadar hızlı sürede gitmesini istiyorsanız o hızını o kadar e, hızlandıracaktır. Hani ona göre gidecektir. Yani bir hız değeri yok ama daha hızlı gidecektir süre azalırsa mantıken çünkü. Gördüğünüz gibi bir saniyede oraya gitti. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Düşünüyorum benim eklemek istediğim başka bir şey var mı diye ama sanmıyorum. E, benim eklemek istediğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim herkese.